Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yepyeni bir Clash of Clans kupa kasma bekleyiz. Bugün gördüğünüz üzere ikinci bölümü çekiyoruz. Hadi başlayalım. Şimdi 31 kupa çok zor. Çok kolay. 31 kupa yine. Biliyorsunuz ben çok severim. Çok da rahat. Bir yeri aldık. İkiyi de aldık. Yani iki tane sal, ikisi de şey devre dışı. Çok rahat 300 zaman lazım ama ve lakin 2'den cehenneme tekli. Cehenneme çok dikkat etmek lazım. Hadi ya hak diyelim, başlayalım. No, bu tarafa doğru değil, şu orta. Şimdi 3 tane boşta kaldı ya. O 3 tane tam burada bak. Kritik nokta. Azalsın da bitsin amaçlı. Şimdi bu taraftan gitsek olmaz. Buradan daha rahat gireriz bu taraftan. Çünkü cehennem bu tarafta ya, hava patlayıcısından tersi kalıyor. Rahat sağlam. 31 kupa. 10 numara. Biz bu seride gördüğünüz hem rahat hem de rahat rahat kupa kasıyoruz gençler. Yani ben öyle zorluğa giremem.
Daha dolmamış. Yokmuş. Ordumuz ikinci ordu vererek. Ordumuz hazır ama ve lakin şeyimiz yok. Klan kalemiz. Klan kalesini doldurayım ve geleyim. Hazır mısınız? Diğer tarafa gidiyorum ben şimdi. Arkadaşlar ben klan kalemi doldurdum ve geldim. Gördüğünüz üzere. Hemen 5 dakika doldurdum ve geldim. Allah Celle Celaluhu ezan da okunuyor. Şimdi klan kalemiz dolu olduğu yere ikinci bir saldırıya geçelim. İkinci. Ve gördüğünüz üzere buldum. Şu anda aşımda buldum. Yarım saat sonra. Bayağı uzun sürdü. Biraz zor bir düzen. Düzenden dolayı aldım zaten. LD 12. Düzen çok şey yani. Ordunun dağılmasına meyilli. Gördüğünüz üzere çok meyilli bir şey yapmış. Biz nasıl yapacağız saldırabiliyor musunuz? Ben de biliyorum. Önce şunu şuradan indirmek gerekiyor. Şu ikiliyi. Sonra şunu şu ikili. İndirdik abi. İndirdik. Sonra gördüğünüz şuradaki fazla sıkıntı yapmaz ama çok sıkıntı yapıyor şurası. Şurası bak. Tamam. İndirdik. Şimdi bu taraftan gireceğiz. Şurada temizlemek gerekiyor. Onun için şu tarafa bak şurası. Şuna saldırmaya başlayalım. Açıyor. Kimse hazırlayacak rahatsız değil. Önce başlayalım atarsak. Şöyle. Abi kötü olmadı ya. Ama şey asker sağ kalmadı artık ya. Sağdan için mesela. O hadi lan hadi lan hadi. Allah sana da ya. Aha sana da ya. Tam şey almışım hepsi de attım ortaya. Şimdi kaleye bastım. Ama kötü gitti. Sonra çıkardık. Baba kaleyi çıkarıyor ortaya bakın. Sol kötü bir şey oluyor. Evet. Oğlum o kötü git lan yemeyin ya. Evet. İndirdim. Çok dağılma meyili dediğim gibi dağıldı zaten. Çok meyili güzel yapmıştı var ya. Yapan adam çok şey ya. Ya yani öyle sakın ya. Ben bunu olmadan ne yapıyorum ya? Ya bu bildiğin cehennemlik bir şey yapmış ya.
Çok zor ya. Bak. Gördüğün asker öyle bir nokta koyuyor ki. Senin askerin gitmesi için gidemiyor zaten. Geriye gidemiyor. Mesela bunu alacaksın, o sesi fark edemiyor. Ama buradan gelir alamıyor. %30. Alamıyorsun. Oğlum kurban olayım. Ne olur al. Ha. Ya gene şuradan bir anlatayım mı? Benim için gelmedi. 97 al. 97 ya. Oğlum bu yüzden hiç sevmiyorum bu yüzden. Hele kaç olursa olsun. 10 bile olsa alınmıyor. Sonra da. Buradan yapayım. Ve istediğim gibi oldu. Böyle usta bir yaptık. Usta birden şimdi şampiyon 3'e kasmak gerekiyor. Şampiyon alalım. 9000 de ganimet var. Güzel. Bin karlıyız. Bir tane bak buradan bir saldırı açtım. Nasıl oynuyoruz? Buraya ki buraya baba. Şimdi bu saldırı ne yapacağım biliyor musun? Ben top arası kullanıyorum. Bildiğiniz üzere 18 seviye. Hala bilmeyeniniz varsa en son bıraktığımda 6 seviyeydi. Şimdi 18 oldu. Belli nedenlerden dolayı. Şimdi şu gördüğünüz kilit noktası. Asya buradan girmesi lazım. Bak şu gördüğünüz nokta kilit. Ve burası kilit. Şu gördüğünüz şu kısım. Burayı açalım mı rahat rahat içeri girer. O yüzden ilk main noktamız orası. Sonra en son buraya gelecek ki saçalar burada hep. Şimdi buraya kırıcı atalım. Şuradan biraz uzaklaşalım ki çok kötü gitti. Şundan nereye gitti? Orada açtık bunu. Açtık. Ve asker şimdi oyun başlıyor. Bastık. Oğlum bunu bilmiyorum kanka.
Bir bombacı kaldı. Ve buradan Trabzonlu kişiye selam. 61 160 ve %88'de adam olmuş, ben kaybettim. Bakayım. Ve altın aldık. Yine kaybettim. Şansa bak. Bir çıkar giderken bir kaybettik. Kötü oldu. Şunu bitireyim para da. Biliyorum ben para severim. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür. Şimdi gördüğünüz üzere ki ben bu oyuna buraya geldik. Bunun devamı istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve arada bir de kanalı ziyaret edin ki ziyaret etmeye artsın yani. Abone de olun. Like de atın. Devam gelecek. Hazır olun. Görüşmek üzere. Bay bay.